Çanakkale'de her veya bir şarapnel parçası. Top, tank ve uçağı Sayın Valim, Sayın Rektörüm, çok değerli protokol.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة.
Çanakkale Zaferi'nin 109. yıl dönümü münasebetiyle Gençlik ve Spor İl Müdürlüğümüz tarafından hazırlanan 18 Mart Çanakkale Deniz Zaferi ve Şehitlerini Anma programına hepiniz hoş geldiniz.
İşte onların bıraktığı mirasa sahip olacak gençlerimiz onların yolunda.
Şehitler tepesi boş değil. Biri var bekliyor. Ve bir göğüs nefes almak için rüzgar bekliyor. Türbesi yakışmış bu kutlu tepeye. Yattığı toprak belli, tuttuğu bayrak belli. Kim demiş meçhul asker diye.
Sana sıkılan kurşun ciğerime saplanır. Bilmem bu acı nasıl yüreğime.
Saklanır.
Mezarım bu kutsal toprakların neresinde kimse bilmiyor. Ben buradan sizleri, yani milletimin gençliğini görüyorum.
Taş bastı ağlama. Şehitlik atamdan yadigar bana, ağıtlar yakma ana. Anam, anam.
Dur yolcu, bilmeden gelip bastığın bu toprak bir devrin battığı yerdir. Eğil de kulak ver. Bu sessiz yığın bir vatan kalbinin attığı yerdir.
Yüz binlerce Mehmet, biz özgürce yaşayalım diye bu topraklarda can verdi ve tüm dünyaya Çanakkale geçilmez dedirtti.
Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker! Gökten ejder inerek öpse opa kanlı değer. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi, Bedir'in aslanları ancak bu kadar şanlıydı.
Sen olur hasret büyür dağ olur, uzaklarda kurşun atan çığ olur.
Şiiri normalde ben okuyayım diye seçtim ama dünkü törenlerde bir kızımız Şeyda Gül Müftüoğlu, Fatih Anadolu Lisesi 12F sınıfı öğrencisi, dünkü törenlerde çıktı ve bu şiiri baştan sona kadar ezbere okudu. Ben o yüzden işi ehline verin düsturunca şiiri biraz sonra onu davet edeceğim ve ona okutturacağım inşallah. Gelibolu'da bir mezar var ve o mezarın etrafında, üzerinde, sağında, solunda gidenler görmüştür. Her tarafı bayraklarla süslüdür. Bir şehitliktir. O şehitliğin etrafı olduğu gibi bayraklarla, o kabrin etrafı olduğu gibi bayraklarla doludur. Bir hikayesi var. Bir sancaktardır o bayrağı taşıyan ve en sona kendisi kalmıştır. Orduda sancağın kıymeti toprak gibidir, vatan gibidir. O nedenle sancak sahibi olan birliklerde o sancağı taşıyanlarla beraber o sancağın muhafızları da olur.
Eni sonu birkaç kişiyle kendisinin kaldığını görünce sancak düşman eline düşmesin diye o sancağı parçalayıp yediği rivayet edilir. En son sancağın akıbeti bir şekilde araştırılınca sancağın kendi karnında, midesinde olduğu ortaya çıkar ve o haliyle oraya defnedilir. Bütün mezarlığı, bütün çevresi, bütün kabri, kabri çevreleyen duvarlar hep bayrağımızla, bayraklarla kaplıdır. Böyle bir ruhtur, böyle bir maneviyattır en basit köşesi. Dolayısıyla gidip orayı görmek, o ruhu, o maneviyatı, o şuuru hissetmek ancak orayı görmekle mümkün.
Sen ki İslam'ı kuşatmış boğuyorken hüsran, o demir çemberi göğsüne kırıp parçaladın. Sen ki ruhunla beraber gezer ecramadın. Sen ki asara gömülsen taşacaksın heyhat. Sana gelmez bu ufuklar, seni almaz bu cihat. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber. Sana adil şunu açmış duruyor peygamber.
Oğlum, yeri bilmek, göğü bilmek bir oğlum. Çabuk büyü, çabuk yetiş tez oğlum. Çakal gezer şuralarda gez oğlum. Çabuk büyü, çabuk yetiş tez oğlum.
Ya çağır şurada bal yapanlarını, ya kovansız bırakma Allah. Mahyasızdır minareler, göğü de kehkeşansız bırakma Allah. Müslümanlıkla yoğrulan yurdu, Müslümansız bırakma Allah. Bize güç ver. Bu toprak için şehit olan tüm kardeşlerimizi rahmetle, minnetle yad ediyoruz. Onların mekanlarını cennet, makamlarını âli eyle. Anne babalarından rahmet-i rahmane kavuşanlara rahmetinle muamele eyle. Hayatta olanlara sağlıklı, sıhhatli, uzun ömürler nasip eyle. Ya Rab birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi daim eyle. Ya Rab Çanakkale'de şehit düşen kardeşlerimizin bizlere öğrettiği birliği, beraberliği, kardeşliği ülkemizden ve İslam aleminin üzerinden eksik etme.
Kıymetli misafirler,
Değerli konuklar, Rize Valiliğimizin himayelerinde Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Müdürlüğümüzün organize etmiş olduğu Çanakkale Anma Programı'na gösterdiğiniz ilgiye, sevgiye, gönüller dolusu teşekkürler. Hoşça kalın, dostça kalın diyoruz.